Evet arkadaşlar, şimdi e, bu dersimizde bağlantı yapacağız. Yani S Q L Server veri tabanına bağlanacağız. E, buna bağlantı kodunu ben arkadaşlar hazır aldım. Bunun üzerinden anlatacağım. Çünkü bunları uzun uzun yazmak e, istemiyorum. Vakit alıyor. E, ve bunları da hani ezberinizde tutmak zorunda değilsiniz. Ben de neticede bunları e, işte e, Microsoft'un sayfasında örnek, Microsoft'un e, dokümanlarında arkadaşlar örnekler var. Java ile ilgili bağlantı örnekleri. Oralardan baktım. Yani Microsoft'un sitelerinden falan bakıyorsunuz. Yani bunu ezberlemeniz mümkün değil. Dolayısıyla ben bu e, kodun üzerinden gideceğim arkadaşlar. Ben bunu oluşturdum. Daha önce hani ilk derste yaptığımız main uygulama vardı ya, basit, hani e, buraya arkadaşlar jar'ı atmıştık. İşte onun içinde, main'in içinde şunları koyacaksınız. Yapmanız gereken bu. Tamam. Ee, şimdi e, bu kaynak kodu da koyacağım arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Şimdi bağlantı, yani e, S Q L Server'a iki bin on dokuza Java üzerinden bağlantı bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle bunu satır satır açıklayacağım size. Öncelikle bir connection nesnesi oluşturuyorsunuz. Null'a e, atıyorsunuz onu. Daha sonra e, veri tabanınızın U R L'ini veriyorsunuz. Yani adresini veriyorsunuz. Yani farklı serverlarda olabilir, farklı bilgisayarlarda olabilir. E, o bilgisayarın adını yazmanız gerekiyor e, buraya ya da I P'sini yazmanız gerekiyor. Bizim eğitim amaçlı kullanacağımız bilgisayar localhost'un üzerinde olduğu için e, localhost diye yazıyorum ben. Siz de bu şekilde yapacaksınız. Çünkü sizin de aynı bilgisayarda. Az önce hatırladığınız bin dört yüz otuz üç nolu portu açmıştık. Biz izin vermiştik şeyde e, S Q L Server Configuration Manager'da. İşte bakın, o portu kullanacak burada. Localhost bin dört yüz otuz üç nolu portu kullanıyor diyeceğiz. Database'imizin adını yazacağız. D B Y T A Java okul encryption true trust server certificate true diyeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra user ve password vermemiz lazım. Ee, user ve password'ı Java user, password olarak da Java admin e, olarak değiştir e, vereceğiz arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifremizi vereceğiz. Daha sonra da bir tane connection e, nesnesi oluşturacağım. Nasıl oluşturacağım? Ama Driver Manager'ın get connection ile. Buna bu get connection metoduna Driver Manager'ın e, U R L'i, e, veri tabanının U R L'ini yani adresini, kullanıcı adı ve şifreyi verirsem o bana otomatikman bir connection nesnesi döndürür. Döndürdüğüm nesneyi ben connection'a atadım. Eğer şu işlemde herhangi bir hata çıkarsa catch'e gider arkadaşlar. Hata çıkmaz ise buraya gelir ve ben buradan anlarım ki veri tabanına bağlanıldı. Anlarım veri tabanına bağlanıldı ve ekrana mesaj yazdırır. Hata çıkarsa buraya gelecek, veri tabanına bağlı ki hata açtı, bunu ben yazdım. Bir de hatanın detayını şurada print stack trace'te yazacağım. Siz de herhangi bir hatayla karşılaşırsanız o print stack trace'e bakıp görebilirsiniz. Finally'de de şunu yapacağız arkadaşlar. Finally'ye biliyorsunuz, try catch dersinden hatırlarsınız. E, mutlaka giriyordu. Hata çıksa da çıkmasa da finally'e giriyor. İşimiz bitti bizim. Bizim burada amacımız bir bağlantı açmaktı. Bağlantı açıldığını görünce kullanıcıya şuraya bir mesaj yazdıracağız. Veri tabanına bağlanıldı diye çıkacağız. Bu, bu dersin amacı bu.
Sonraki derslerde yapacağız. Insert, update, e, select gibi işlemleri. O yüzden if connection not eşittir nullsa buna önce bir kontrolünü yapıyorum. E, yani connection oluşturulamadıysa, e, şey null değilse, connection oluşturuldu ama yanlış oluşturuldu vesaire gibisi, gibisindense e, try içinde tekrar bir try'in içine giriyorum. Connection close ediyorum. Bunun için de bir catch exception yapmam gerekiyor ama önemli değil, ignore edebiliriz arkadaşlar. Burayı boş bırakın. Bu şekilde e, kodunuzu yazarsanız e, bağlantınızı test etmiş olursunuz. Evet, çok basit bağlantımız. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Burada benim görmeyi beklediğim veri tabanına bağlanıldı. Evet, veri tabanına bağlanıldı mesajını gördüm ve veri tabanına bağlandığını anladım. Evet arkadaşlar, veri tabanına başarılı bir şekilde bağlandık. Artık <laughs> önümüzdeki derslerde insert, update, delete ve select ile ilgili örnekleri yapacağız. Veri tabanı işlemlerini yapacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.